Hayır. Dur bunu yapayım. Ne bana?
Gel buraya. Rana.
Bir kere. Şimdi bunu yapayım. Gelin gelin. Anne gelsene. Bakın. Gelin. Gelin yukarı çıkın. Gelin. Anne beni aşağıdan tutar mısın?
Tamam gel. Gel tutayım. Gel gel ben burada. Gel. Kandırdı. <laughs>
Gelin gelin.
Hadi Rana yavaş yavaş gidelim.
Şimdi bunu yapalım. Bunu. Hadi tamam. Evet, ters. Böyle ya. Bakın ne yapıyorum. Bakın. Ne? Sana bak, bunu yapamazsın artık. Ben. Ne? Durun, bakın bunu yap. Bunu yap. Gelin. Gelin. Hadi. Gelin lütfen.
Tamam.
Bir tane
Hadi.
Hadi gelin. Şimdi sallanacağım. Ama sen beni sağlamayacaksınız.
Hadi.
Ben kendim sallanacağım.
Hadi çabuk. Evet, şu an ona da bin gidelim, tamam.
Oley. Oley. Anne şimdi onu yapıyor.
Hadi.
Anne.
Rana, ikiniz birbirine geçsene.
Anneannem şeyini.
Ona ona. Rüya.
Ne?
Rüya bak şu.
Ne?
Bak şu şu. Sen abla şuna Rana.
Hayır, o çok korkunç.
Ya çok güzel.
Hayır, bunu yapacağım. Ama bunu ben yapmadım.
Hadi.
Hayır, bunu yapalım. Gelin gelin. Gelin. Nana da gelsin.
4, 5 oldu.
Yok, ben gelmem.
Bir dakika, oraya kadar yeteceksin çünkü.
Nana da gelsin. Nana da gelsin.
Hadi ikiniz beraber kim çabuk. Kim hızlı sağla.
Hayır, ben bunu değil.
Hadi gel Rana geldi gel.
Ama yavaş yap. Ama yavaş. Çok yavaş, çok yavaş. Yazdan değil mi? Tamam. Süper değil mi? Şimdi
Hadi yavaş yavaş gidiyoruz hadi. Koş.
hadi bana yapalım.
Hadi.
Bunu yapamam.
Hadi Rüya. Hadi gidelim.
Hayır, bunu ben yapayım.
Tamam.
Bu böyle sallanır ya.
E bu nasıl?
Siz anne bir kere sallanın.
Hadi.
Anne sallanmasın. Ay çok. Ay ama bir kere kayayım.
Al. Hadi çabuk.
Ay bir kere maviden. Maviden kayacağım ben.
Bir tane sen var.
Hadi yeter.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gelin. Bunu yapabiliyorum.
Hadi gidelim ya.
Bunu yapayım bir kere. Bir kere.
Ya yeter, ben gidiyorum.
Bir kere. Bir kere.
Hadi çık. Hadi Rüya koş.
Dondurma alır mısın anne bana? Ha.
Seç.
Bilmiyor ki orada ne var.
Ne bu, gördün mü ki? Ney bu? Başka? Bundan. Başka? Başka istediğin var mı? Bunlar mı olsun? Al bakalım. Afiyet olsun. Ver külahını. Afiyet olsun. Sos ister misin? Buyurun. Külahımı alayım. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Güzeldi şakası. Hı? Sana dondurma şakası yaptı. Nasıl yaptı Rüya?
Bak poşeti çubuğu verdi sadece. Bakın poşeti verdi elime. Sonra da dondurmayı boyamadım. Sonra da çubuğu bana tek verdi.
Sana şaka yaptı. Rüya o tarafa gitsin, biz bu tarafa. <laughs> Adam.
Şakayı beğendi?
Hı?
Şakasını beğendi mi?
Oo, çok uzaktı.
Rüya sen Gaziantep'teki şakada ağlamıştın. Rüya sen Gaziantep'te ağlamıştın.
İlk şakada Rüya o zaman ağlamıştı, bilmemişti değil mi Rüya?
Ama tam o don parkına gittik ki. Çünkü orada küçüktüm.
Evet, şimdi büyümüşsün.
Hı hı.
Aferin.
Nana. Çünkü orada küçüktüm Nana.
Oo sen 1,5 metre oldun değil mi? Benimle aynı boydasın Rüya. Ben 1.50, sen de 1.50.
Evet. Gel otur biraz.
Arkadaşlar biz
Donma çok kötü ya değil mi Nana?
Gaziler Parkı'na geldik.
Nana donma çok kötü değil mi yoksa?
Maraşlı dondurma ya.
Hı hı.
Niye kötü? Güzel. Çok güzel.
Bu açtı dondurma.
Rüya Maraşlı dondurma sevmiyor.
Evet. Ben açtı dondurma sevmiyorum.
Sen niye çilekli istemedin?
Hayır ben çilekli.
Görmüyor ki.
Hayır ben çilekli sevmiyorum. Hı? Sadece bunları tek seviyorum.
Rüya mavi de isteyebilirdi.
Ama mavi yok.
Sen turuncu rengi çok mu seviyorsun elbisede, yaz rengi parkta? Giymişsin.
Tamam ama ben mavide kaldım.
Mavi çok seviyor.
Bir tane kız dedi ki, ben de dedim ki önce sen kay dedim. Evet.
Evet. Şu an yavaş yavaş kalkalım mı? Neden?
Çok yoruldum.
Allah Allah.
Misafirliğe gideceğiz derken Gaziler'de video çekiyoruz.
Arkadaşlar bir şey anlatmak ister misin?
Arkadaşlar erkeklere makyaj yapacağız.
Evet.
Kuzenini, şu an kuzenin evine gidiyoruz ve kuzenin evinde çantada makyaj var, makyaj yapacağız.
Göster.
Boya var aslında. Bu boya.
Göstersene arkadaşlara.
Çantamı çıkaramam şu an.
Zaten Rüya doldurmayla yüzünü boyatmış. <laughs>
Ya.
Şaka yaptım.
Ben de şaka yaptım. Ama tatlım.
O zaman. O zaman.
O zaman.
O zamana gelelim.
Şu an biz gidiyoruz değil mi kızım?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yani <laughs> dindon yapmayı unutmayın.
Anne bak. Anne daha bitmedi, bitmedi.
Değil mi? Rana'ya lanka atma, Rüya'ya lanka attı değil mi Rüya?
Bana söylemeyecek yaptım, ben söyleyeceğim.
Tamam.
O zaman ben çıkınca söyle.
Arkadaşlar Rüya'nın bitişini bekleyeceksiniz.
Son ne?
Evet.
Hayır ben orada diyeceğim ben şimdi.
Evet. Hadi şimdi sen söyle bakalım.
Bu sakız gibi.
Hadi sen şu an söyle. Herkes seni bekliyor.
Ha?
Ne yapacağız? Sana ne abone olmayı kim istiyorsun? Arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.